Ucuz ama herkes alır. Dostlar başlıyorum. Sona kalan kazanır, tamam mı? 49 kasalım. Başlıyorum. 1'de 1. 1'de 1 geldi. Şöyle 1. Şöyle tak. 2'de 1. Kaç GB bu? 3 GB sanırım. Bakayım bir. 269 en pazarda. Ne 10 GB'sinden daha bir şey yok. Old Mana Belt. Old Fire Belt. Silver Ring. Yapma be oğlum bunu. Yapma be oğlum bunu. Para etmiyor ki bu. Elflink olsaydı bari be. Elflink olsaydı be oğlum. Hop. Ver oğlum. Ananın. <laughs> Var. Ananı sikeyim. Niye varsın sen? Niye varsın? Niye? Ver. Ben çekilebiliyor muyum? Ulan ne güzel düz takı aldık be oğlum. Şanslıyız be kankam. Nereye çekiliyorsun? Dur. Tak. Tayland'cığım hoş geldin. Vallahi kankam daha yeni başladık. 4 tane düz takı aldık ama bil bakalım sıkıntı nerede? Para etmiyor. Hop. Sayın bezmenler, Türkiye'den getirdiğiniz kutularıyla bize bir cross ısmarlar mısınız efendim? Tak. <laughs> Ananı sikeyim, kazanıyorum. Öndeyiz, öndeyiz. Hop. Aha bir de olduğunu attı. Bir de olduğunu attı. Kral geldi. Tak. İyi, idare eder. İdare eder. İdare eder. Şimdi 10.35. Taso gerçekten GM destekli olabilir misin? Yok be kankim. Verdim veriyor, vermediğimi süründürüyor. Vallahi burası böyle ya. Bu kutu böyle kanka. Son yaptığım yardımlaşmaların hiçbiri tutmamış da belki bak bu tutar bakalım. Hop. Ne yapıyor? Ne oluyor? Hep beraber. Oo. Oo. Tak. Vermediği günleri saysın. Oo. <laughs> Yani bu ara O yok artık. Gerçek mi lan bu fiyat? Bu kadar etmez. İmkanı yok bu kadar etmez. O kadar etmez ya, eder mi? Hoşluk başka neye akmış? Adım attı kanalı ense geldi. 450 M civarı, ben de biliyorum 450 M civarı. Üf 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 üf. Kazandıran yayın. Boşuna demiyorum ya. Kazandıran yayın. Daha bu yayında bir Allah kulu zarar etmedi. Hop. Ama bu da hiç drop atmıyor ya. Bu da hiç drop atmıyor ya. Şimdi. Ah ah ah. Ne oluyor ya? Bu ne takı? Bunu kırmayacağım artık. Ya bu ne, bu ne hiç drop atmıyor, hiç drop. Ananı avradını, golden örnek attı. Bu da para ediyor mu? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Bir GB o ediyor. Tak. Hop. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Tak. Bir tane daha ver. 20'ye kadar bir şey daha ver. Old EP. Ulan bir de bu yardımlaşmayı yapabilmek için ben 2 saattir bekliyorum. Şimdi. Tak. Old EP'yi niye kırdım? Para etmiyordur diye kırdım ya kankam. Yani çok önemli değil. Burayı kazanan orayı gözetmezler. Bir Roach bekliyorum. Bir de HP Cross. Götümüzden uyduralım bakalım ne olacaktır. Yücel'cim hoş geldin. Belt of Life para ediyor mu? Etmiyor sanırım ya. 30 lira koymuşlar da etmez herhalde. Şimdi oğlum. <laughs> Allah'ım Allah'ım ne oluyor? Ne veriyorsun sen böyle ya Rabbim? Oy oy oy. Glass Belt zaten geldi. Glass Belt zaten geldi. Tak. Yoksa bu sefer geliyor mu bilmiyorum, olabilir. Al sana Christmas Cross. Bu yardımlaşmayı senin kazanman yok mu? Kanka inşallah ben kazanırım. Mehmet'e çok borcum var. Kaç kişi? 50 katılım vardı bu ya. 50 katılım var bu yardımlaşmada. Ben yoktum yine neler oldu neler. Tak. Russell Punisher'dan aldığı hop. Şu ona düşmeden bir güzel bir takı daha ver. Taso genç çekişte inşallah ben kazanırım kankacığım. Bak açık açık söylüyorum. Yakışıyor mu sana? Ha! Mantara bağlama oğlum. Mantara bağlama. Bir şey daha ver. E ver. Her şeyi kendinize kanalize ediyor.
Hadi bakalım Tunç'tayım. Doxmayacım aleykümselam. Şimdi. Yok yok, mantar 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 mantar. Alırsam 50 abonelik söz taso. Şimdi. Haydi oğlum. Kötü oldum, kötü oldu. Mantara bağladı ya. Aa, hiç drop atmadı. Bu nasıl bir kutu? Ben anlamadım ki. Hop. Old Iceberg.
I'm afraid, but I don't break. I heard you question my
Old PV yapma. Yapma oğlum bunu. Yapma oğlum bunu. İki tane daha kutu alayım. Şunu kırdırayım da. Kalp fiyatları tavan
I am here to
yapacak sen Tasom. Vallahi kankacığım yani şu an iyi atıyor. Siz kırıp atmazsa bana söylemeyin. <laughs> Allah Allah. Buna zarar etmez. Hadi bir şey daha oğlum. Hadi bir şey daha. Şimdi. Oğlum yapma. Yapma. Sonuncu HP korusu. Şimdi. Verdi verdi bir yerde durdu. Dostlar bence güzel drop aldık. Bence güzel drop aldık. Gayet kafi. Çıkan itemler şunlar dostlar. PE, Opal, Glass, LKP, Kristal. Dostlar burada 20 GB'den fazla para var. Tamam mı? İsterseniz ikiye bölün. İsterseniz ikiniz de Felis'te oynamıyorsunuz. Ben satacağım vereceğim zaten. 30 GB çıkar mı bilmiyorum dostlar. PE ve Opal'lerin fiyatı düşüyordu biraz. Hani ne kadar çıkar bilmiyorum. Ben yalandan 10 diyorum ki fazlası çıkar bence. Hayırlı uğurlu olsun. Öpüyorum hepinize. İyi, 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 iyi kazançlar. Güzel.